Olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgi oldukça.
Hoş geldiniz değerli konuklarımız, sayın şahitlerimiz ve sevgili çiftimiz. Belediyemize yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evlenmenize yasal bir sakınca görülmedi. Sayın şahitlerim ve konukların huzurunda bir de sözlü beyanlarınızı almak istiyorum. Adınız, soyadınız.
Gülin Aytekin.
Adınız, soyadınız.
Ali Güvenir.
Sayın Gülin Aytekin hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Ali Güvenir Beyefendi'yi kendinize bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ali Güvenir Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Gülün Aytekin hanımefendi'yi kendinize bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bir ömür evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizin sözlü beyanlarını duydunuz. Siz de şahitlik ediyor musunuz? İmzalarımızı atalım.
Ömür boyu sözleşme imza at.
Ali buraya bakar mısın?
Sendeyim Cenk.
Şahit buraya bak.
Bravo. Bravo.
Bu törenle aile birlikteliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. Yasaların ve Balçova Belediye Başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizleri bir ömür boyu birbirinize eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Damat Bey, gelin hanımı öpebilirsin.
Teklif ediyorum, benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim.
Efendim biz de Garden Life olarak çiftimizi kutluyoruz.
Teklif ediyorum,
Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
benimle evlenir misin?
En güzel alkışlar çiftimize.
Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim. An kaldı mutluluğa, tez davranalım. Yaza olsun düğünümüz, kışa kalmayalım. Gel evet de mutlu olalım, bir yuvada buluşalım. Seni benim için, beni senin için yaratmış güzel Allah'ım. Gel evet de mutlu olalım, bir yuvada buluşalım. Seni benim.